Başka türlü yaşamak katamaran Ozi tayfasından herkese merhaba. Siz bu videoyu izlerken biz büyük ihtimalle Atlas Okyanusu'nda büyük geçişin sonlarına doğru varmış olacağız. Karayiplere çok az milimiz kalmış olmasını tahmin ediyoruz. Size iyi seyirler ve bu arada sizleri videosuz bırakmamak için bu videoları son dakikada yaptım.
Uçan balıklar.
Umarım güzel olmuştur. Selametle ve lütfen tabii ki kanalımıza abone olmayı ve bize yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Kır bak, o da bu tarafa doğru geliyor.
Kim geliyor?
Neyse o.
O gelmiyor, biz gidiyoruz demek. Turuncu mu? Özlem o ne?
Anlamadım henüz. Biraz yaklaş istiyorsan, usturmacaya benziyor. Ki ayağına dikkat. Usturmacaya benziyor. Biraz yaklaş istiyorsan alalım. Usturmaca, usturmaca.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa mı?
Kaplumbağa, kaplumbağa. Kaplumbağa Özlem.
Biraz yanaşalım mı?
Gel.
Ama o ölmüş mü acaba ya?
Dur oltayı sokayım öyle.
Ama kafasını çıkarmadı hala. Bir tuhaflık var bu işte. Tamam tamam. Evet tamam, rahatsız etmeyelim. Kafayı kaldırdı.
Hayır.
Ben bir şey var sandım onda.
Evet, kaplumbağa usturmacaya benziyor. Kalkıyor. Bize doğru yaklaşıyor mu?
Bak bak bakıyor bize. <laughs> O da bizi merak etti Özkan. Bir dursana bakayım ne yapacak.
Adam ya adam.
Bakalım ne yapacak, merak ediyorum. Aa, nasıl meraklı.
Tekneye gelmesin.
Vallahi tekneye doğru geliyor. Şimdi yakın çekimdeyim. Normal çekimi aldım. Bu aramızdaki mesafe. Özkan pervaneyi durdur ama. Pervaneyi durdur. Durdur pervaneyi.
Pervane korkmuyor ya.
Hayır, korktu hayvan pervaneden. Evet, sanki adalar görünüyor. Öz, ada sandık ama belki ada...
Ada ada. Aa, 77 milden ada gözüküyor şu anda.
Kaç mil var?
Yani havanın ne kadar temiz olduğunu gösteriyordu, hava kalitesinin. Bazen İstanbul'da da böyle Poyraz estiğinde hava temiz olunca karşıyı görürsün böyle Bandırmayı. Ada çok net ama buradan. Yani 77 milden 70-70 110 kilometreden net bir şekilde gözüküyor. Tutabileceğim mi bak?
Evet. Cape Verde bayrağımızı da takıyoruz.
Bir ülkeye daha.
Cape Verde bayrağımızı da toka ediyoruz.
Arkadaşlar ülke bayraklarını takarken altına üstüne iyi bakın. Mesela Yunanistan bayrağı gibi. Başka birkaç bayrak daha var. İngiltere, Amerika. Bunun önü arkası aynı galiba. O adam görmemiş kendini.
Bu akşamki menümüz her denizcinin en sevdiği şey makarna. <laughs> Bu sefer de Sargossa mıydı botun adı? Neyse onlardan geldi. Kısmetse okyanusta ikinci etapın bu son gün doğumu. Sonra zaten asıl büyük macera başlayacak, karşıya geçiş. Bugün 7. sabah. Evet, son 30 milimiz var. Mindelo'ya. 30 değil ya. 26 burası. Yani 27, 28 mil kaldı. 30'dan az. Son 27-28 mil kaldı. Mindelo'ya. Biz marinaya girmeyeceğiz çünkü hem bir rezervasyon yaptırmadım hem de ikincisi Navili'de okuduğum kadarıyla biraz pahalı, gereksiz pahalı bir marina. Ama göreceğiz. Gidince gene de bir fiyatını sorarım. Zaten son birkaç günde girmeyi planlıyoruz. Hem çamaşır yıkamak için hem de elektrik su almak için. Porto Grande diye geçiyor burası. Mindelo. 800 millik, yaklaşık olarak 800 millik olan seyrimiz bugün itibariyle kısmetse bitecek. 800 mili biraz Biraz aslında yavaş kat ettik. Çünkü bizim teknenin motor seyri yavaş. Bunun nedeni de teknemizin biraz fazla ağır olması. Katamaranlarda aslında ağırlık önemli. Ağırlık dengesi çok önemli. Şimdi konumuza dönecek olursak ve karşımızda Cape Verde Adaları. Cape Verde Adaları'nı ben çok merak ediyordum. Türkçe'de Yeşil Burun Adaları diye geçiyor Cape Verde Adaları. Burası aslında bağımsız ayrı bir ülke. 1975'te Portekiz'den bağımsızlıklarını alıyorlar. Bildiğim kadarıyla ve okuduğum kadarıyla ve tabii ki izlediğim kadarıyla fakir ama mutlu insanlar ülkesi diyebiliriz. 10 takım adadan oluşan, 10 büyük ada ve birkaç küçük adacıktan oluşan bir takım ada Cape Verde Adaları. Santo Antoa Adası, Salo Antoa Adası gibi bir ismi var şu adanın. Ve bizim gideceğimiz ada ise São Vicente, yani Mindelo Limanı şuradaki. Pruvamızda hemen daha iskele tarafında kalan ada São Vicente Adası. Balıkçıl kuşlar görüyorsunuz. São Vicente Mindelo Limanı anakaraya, yani Afrika'ya mesela en yakın Senegal, Dakar. Dakar'a 450 mil yaklaşık olarak, 450 deniz mili. Ama Afrika kıtasına, Afrika kıyısına en yakın ada ise Boa Vista. Boa Vista'da 310 mil civarı. Evet, okyanusun ortasında adacıklar. Bakın, ana dilleri Portekizce bu arada ve kendi aralarında da kullandıkları bir başka dil olduğunu da bir yerde okumuştum ama ana dilleri Portekizce. Evet, Öz uyuyor. Bir gece önce ben çok nöbet tutmuştum gece. Dün gündüz de uyuyamadım. O yüzden neredeyse bütün gece ben uyudum bu sefer. Öz nöbet tuttu. Şimdi de o uyudu. O gündüz daha rahat uyuyor. Ben de işte dün biraz gerildim ettim ya, o yüzden uyuyamadım. <laughs> Cape Verde'nin en fazla balık pazarını merak ediyorum mesela. İnsanlarını ve balık pazarını. Gidip göreceğiz. Bu arada gelirken uçan balıklar ve kalamarlar zıplaşıyordu gece. Gece bir ara kalktık. Ben gece bir ara uyandım ve Öz'le birlikte pruvada oturup yıldızları seyrettik. Yeşil çay içip. O arada denizin üstünü görmeliyiz. Zıp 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 zıp. Ve hemen Salo Antoa Adası'nda şurada bir fener var. O fener hemen şu fener şurada. O fener o kadar Uzaktan çakmaya başlıyor ki size yol göstermek adına. Sadun Boro ve Oda Boro 1977 yılında sevgili kızları Deniz'le birlikte Amerika seferi yaptıklarında burada uğruyorlar Cape Verde'ye. Ve kitabında yazar buradaki feneri. Çok iyi ışık saçtığını. Onunla selamlamış. Nice, nice denizciyi selamlamış yıllardır. Bize de selamını çaktı gece. Deniz fenerleri güzeldir. Öykülerini hep merak ederim. Deniz feneri bekçisi hikayelerini çok severim ki bir deniz fenerinde yaşamış bir hanımla tanışmıştım Türkiye'de. Karadeniz'de Yıldız. Çok tatlı anlatırdı. Dedesinden babasına geçen bir deniz feneri bekçiliği öyküsü. Evet, son 10 millik falan bir yolumuz kaldı ama motorda tuhaf bir ses geliyor. Şimdi Öz ona bakıyor. Ve Mindelo Limanı'na çok az kaldı. Şurası çok güzel bir plaj ama demir yeri vermiyor oraya. Hatta kırmızı bir hat var. Büyük ihtimalle yasak. Çünkü askeriye var şurada. Askeriye yasaklamış olabilir. Cape Verde merak ettiğim ülkelerden biri. Kanaryalar sonrası artık Avrupa'ya hoşça kal dedik, veda ettik. Kanaryalar her ne kadar Avrupa Birliği'nde olmasa da biliyorsunuz ki İspanya'ya bağlılar. Özerkler aslında. İspanyolca konuşulan bir adalar grubuydu. Cape Verde ise bağımsız bir ülke. 1975'ten bugüne. Mindelo Marina'nın VHF kanalı 72'ymiş. Ama biz marinaya girmeyeceğiz zaten dediğim gibi daha önce de. Şimdi demir yerine doğru ilerliyoruz.
Evet, liman içinde batıklar var. Bir tanesi şu. Bir de şu tarafta vardı. Evet, 5 metre derinlik var. Buraya attık çapamızı. Demiri funda ettik. Ve 18.7 metre zincir şimdilik serdik. Bir de 6 metre bosa kancasıyla birlikte. Böyle etrafta bir sürü tekne var. Bir sürü alargada tekne var. Marinası da hemen zaten ilerisi. Evet Öz. Tam 7 günde.
Tam 7 gün ama ya saat saatine 7 günde de 10 adalara vardık.
Ve çak.
Keyif verdi.
Evet. Yavaş, sıkıntısız, güzel, kolayımıza bir seyirdi. İnşallah bütün seyirlerimiz kolayımıza olur. Ve şimdi dinlenme vakti.
İnşallah. Limana varmak önemli olan.
Önce duş alacağız.
Evet arkadaşlar, tam bir hafta. Tam saat saatine bir haftaya tutturduk.
Duş almadım ben bayağıdır. Bir haftadır. Şimdi bir güzel duş alırız. Şöyle bir keyif yaparız. Sonra işler. <laughs> Hiç bitmeyen işler. Toplam 817 mil. 817 mil sonra demirimizi attık çok şükür. Öz, gene denize girecek misin bir ritüel olarak varır varmaz?
Evet, ritüel yapacağım. Ablamlar için denize gireceğim.
5 Aralık 2002. Pazartesi yola çıkmıştık. Pazartesi vardık. Bir hafta tam. 817 mil.
Evet arkadaşlar, tam 7 gün süren bir yolculuk ve Kanaryalardan Cape Verde'ye geldik. 817 mil. 818 mil. Şimdi ablamlar için denize giriyorum ritüel. Yolculuk bitti 7 günün sonunda. Bir önceki Fas Kanaryalar 6 gün sürmüştü. Burası daha uzun tabi etap. Bir de acele etmiyoruz yolda. Mühim olan sağlıklı gelmek. Ve bugün Aralık'ın
5'i.
5 Aralık, ablamlar için denize giriyorum yine. Hop hop.